Doğal derman, bitki derman.
Bir numaralı ürünü saç derisini ıslatacak miktarda bir pamuğa döküp üç beş dakika kadar tüm saç derisine kuvvetle bastırarak uygulayın. Tarak veya parmaklarınız yardımıyla saç derinize yaklaşık beş dakika masaj yapın. Durulamayın. iki A ve iki B numaralı ürünleri derin bir kapta karıştırın. Oluşan karışımı saç diplerine masaj yaparak yedirin. Setle birlikte verilen boneyi takarak yirmi beş otuz dakika bekleyin. Ardından suyla durulayıp kurutun. Sabun ve şampuan kullanmayın. üç numaralı ürünün kapağını açıp uygulama başlığını takın. Seri hareketlerle yalnızca tüm saç derisini ıslatacak kadar az miktarda uygulayın. Uygulama esnasında alın, ense, boyun gibi saç derisi dışında kalan bölgelere losyonun değdirilmemesi gerekmektedir. Bu işlemle birlikte birinci gün uygulaması bitmiş olur. Birinci gün uygulaması aynı zamanda haftalık işlem olarak da adlandırılır ve haftada bir gün aynı günde yapılmasına dikkat edilir.
Saç bakım setinin etkili olabilmesi için set halinde ve düzenli olarak en az üç ay süreyle uygulanması gerekmektedir. Kür tam olarak uygulandığında ilk beş hafta içerisinde normal dışı dökülmelerde azalma ve mevcut saç tellerinde kalınlaşma, güçlenme görülür. Yaklaşık üç ay sonra ince tüyler şeklinde yeni saç tellerinin oluşumuna, uygulamaya devam edildiğinde ise yeni çıkan tüylerin kalınlaşıp sağlıklı saç tellerine dönüşmesine yardımcı olur. Ancak bu süreler saç dökülmesi probleminin boyutuna göre kişiden kişiye farklılık gösterebilir. Dökülme problemi ne kadar uzun yıllara dayalı ise setten sonuç alma süresi de bununla doğru orantılı olarak artacaktır. Sorularınız için w w w nokta bitkiderman nokta com adresimizdeki sık sorulan sorular bölümünü inceleyebilir veya sıfır iki yüz on iki iki yüz seksen sekiz sıfır iki yüz seksen sekizi arayabilirsiniz.
Doğal derman, bitki derman.